Doktor öğretim üyesi Bedri Caner Kaya, kardiyoloji uzmanıyım. E, hastamız e, bize İstanbul'dan başvurdu. E, hastamızda kalp yetmezliği nedeniyle e, yoğun bakım yatışı sonrasında pil önerilmiş. Bu süre zarfında e, hastamız e, Urfa'da tedavisini olmak istediğinden ötürü bize başvurdu. Bu e, başvuru sonrasında hastamızda yaptığımız değerlendirmeler sonrası kalp piline ihtiyacı olduğunu bizler de gördük. E, akabinde hazırlıklar yapıldıktan sonra hastamızı anjiyo ünitesine alarak üç kablolu özellikle dediğimiz C R T denilen e, kalbin e, kasılma gücünü özellikle arttırıcı etkisi bulunan üç kablolu pillerle desteklemeye çalıştık. E, bu operasyonu e, arkadaşım e, Doktor e, Ömer Faruk Çiçek'le birlikte başarılı bir şekilde yürüttük. Hastamız da şu an için gayet iyi. E, Şanlıurfa'mızda bu tarz tedavi stratejilerinin gelişmesinde e, elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız.
İstanbul Tekirdağ'da e, kalp sorunumdan dolayı orada yatış verdiler. Fakat ben Şanlıurfa'yı tercih ettim. Şanlıurfa'da Caner Kaya Hocam ve Ömer Hocam sağ olsunlar e, başarılı bir kalp pili takma e, sürecinde sağlığımla alakalı büyük bir başarıya imza attılar. Şanlıurfa Devlet Hastanesi artık onların elinde, emin ellerde diye düşünüyorum. Çok şükür sağlığıma da kavuştuğuma eminim.